Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kübra. Evet arkadaşlar, bugün İstanbul'a gidiyoruz. E, bu akşam gidiyoruz. Bir hafta kalacağız arkadaşlar İstanbul'da anneannemin yanında. Öncelikle o yüzden size böyle e, kıyafetlerimi değil de böyle takılarımı, tokalarımı falan göstermek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle böyle bir çantam var. Arkadaşlar çok e, ışık vuruyor. Ben e, ışığı yani perdeyi çekeyim geleyim. Evet arkadaşlar, kapattım çünkü çok ışık vuruyordu. Evet arkadaşlar, öncelikle dur. Şöyle böyle bir çantam var. Wings'li, büyük arkadaşlar. Ben hani büyük daha kullanışlı oluyor. Burada kuzenim var. Çantamı açıyorum ve öncelikle böyle bir şapkam var. Ee, ben bunu Elsa Wakiki'den aldım ama önceden aldım. Böyle bir yakışan bana. Ben yakışıyor diye tahmin ediyorum. Eğer siz de e, beğen yani bana yakıştığını düşünüyorsanız yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Şunu yan koy.
Evet, ondan sonra e, böyle bir e, hemen bir dakika hemen gireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle böyle bir parfüm var Frozen'li. Şöyle ikisi de aynı kalıpta.
Elsa alınma.
Elsa Wakiki'den aldım. İçini size göstermek istiyorum. Zaten bunu tanıtmıştım. Ee, elbise şeyimde. Onu merak ettiyseniz şurada bir like, e, bir işaret çıkacak.
Taç.
Ona basarak da e, girebilirsiniz. Evet. Ondan sonra mendilim var. Ondan sonra şöyle bir e, loros. Bu normalde saat kabı, saat kabı. Ama ben bunu böyle tokalar koydum. Şöyle. Arkadaşlar. Böyle bir tokalarım var. Şöyle. Ondan sonra böyle bir kıstırmalık tokam var. Arkadaşlar böyle bir saatim var. Ay, <laughs> saatim demişim pardon. Gözlüğüm var. Şöyle takacağım. Ben yakıştığını düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Ondan sonra böyle bir, bunu daha yeni aldım. Bugün aldık. Bim'den aldım. Hiç kullan açılmamış. Zeytinyağlı el ve vücut losyonu arkadaşlar. Ondan sonra bir şarj aleti var. Tabletimin şarj, e, telefonumun şarj aleti. Daha sonra tabletimin. Tabletim şu an kardeşim oynuyor. Şöyle de bir telefonum var. Biraz yani idare eder. Bir bir telefon. Şöyle Gratis'in bir dergisi var. Alacaklarımı şuraya not ettim. Fiyatlarını yazdım. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir e, cüzdanım var. Wings'li. Çok seviyorum. Cüzdanım olmazsa olmaz. Ee, ondan sonra böyle bir e, tarağım var. Aynalı.
Şöyle bir aynalı tarağım var. Pembiş. Pembe ve mavi rengi çok seviyorum ben arkadaşlar. Ondan sonra olmazsa olmaz deodorantım arkadaşlar. yirmi dört. Evet, ondan sonra e, böyle bir makyaj setim var arkadaşlar. İçine göstereceğim ama e, böyle parçalandı bu. Ben şöyle göstereceğim böyle.
Şu ruju kayboldu.
Var. Evet, ondan sonra ne var? Şöyle e, şöyle bilekliklerim var. Evet arkadaşlar, bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.